Projelerini tek tek tamamlıyor, vatandaşlar hizmete açılan projelere tam not veriyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi, ulaşımda çığır açacak projeleri tek tek tamamlayarak hizmete alıyor. Yakıttan ve zamandan büyük tasarruf sağlayarak can güvenliğini had safhaya çıkaran projeler vatandaşlardan da tam not alıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin Üçler mevkisindeki 50 metre genişliğindeki yeni çevre yolu ve İzmir Bulvarı ile 29 Ekim Bulvarı arasında bağlantıyı sağlayacak yeni cadde projesi ise tüm hızıyla devam ediyor. Denizli'nin şehir içi ve şehirler arası trafiğinde ana arter konumunda olan üçgen köprülü kavşakları yeni ve modern görünümüyle Denizli'nin gururu olacak. Üçgen Meydanı Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin rüya projesiyle muhteşem bir esere dönüşecek. Peyzaj düzenlemesi devam eden dev proje trafiğe açıldı. Kalp görünümünde yapılan üçgen köprülü kavşaklarının trafiğe açılmasıyla birlikte şehir trafiği büyük ölçüde rahatlamaya başladı. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin hizmete aldığı projelerle trafik rahatlıyor, trafiği daha da rahatlatmak adına hayata geçirdiği otopark yatırımları da tek tek hizmete giriyor. Bu kapsamda tamamlanan 700 araç kapasiteli 15 Mayıs katlı otoparkı hizmet vermeye başlarken, 245 araç kapasiteli Çamlık katlı otoparkı ise kısa süre sonra hizmet vermeye başlayacak.